Kapı zili. Odaklanmak için ne gerekir? Arkadaşım, biliyorum ki odaklanma konusunda problemler yaşıyorsun. Yüksek ihtimal yaşıyorsun. O yüzden gel beraber kapı zilinin nedirine, nasılına, nedenine bakalım. Bu metaforumla, bu zihin modelimle sana ne anlatmak istiyorum? Odaklanma konusunda sana nasıl yardımcı olmak istiyorum? Buna birlikte bakalım. Başlamadan bu ekranda gördüğün konularda problemlerin varsa hemen aşağıdan Calendly bağlantısından benimle ücretsiz birebir ortalama yarım saatlik bir görüşme ayarla. Birlikte tanışalım, konuşalım. Bu problemlerin için birlikte neler yapabiliriz? Bunu konuşalım. İsterim yerlerde olmadan hemen yerini ayır. Bu arada Wanderers'a da katılmadıysan ücretsiz olarak katıl bu topluluğumuza, güzel topluluğumuza. Başlayalım. Şimdi kapı zili. Dikkat ve odak gerektiren durumlarda kapının sürekli çalması. Sana kapı zilini, bu metaforla sana bunu aslında anlatmaya çalışıyorum. Yani bu videoda, bu metaforla odak konusundaki bu videomda kapı zili dediğimde dikkat ve odak gerektiren durumlarda kapının sürekli çalması aklına gelsin. Mesela Emre bir türlü odaklanamıyor. Sürekli kapı çalıyordu. Örneğimiz olsun. Şimdi nedirine birlikte bakalım. Sonra nasıl ve nedenine geçeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar evde oturuyorsunuz. Bir proje yapıyor olabilirsiniz, yürütüyor olabilirsiniz. Bir dersinize çalışıyor olabilirsiniz. Ama şu kesin ki odağınızı gerektiren ve uzun dönemli çalışmanızı gerektiren bir şey olsun. Mesela bir proje için çalışıyorsunuz diyelim. Bir anda kapı çaldı. Ne yaparsınız? Gidersiniz, bakarsınız, ne gerekiyorsa yaparsınız değil mi? Tamam. Sonra tekrar döndünüz. Derin bir nefes aldınız ve tekrar başlayacaksınız. Başladınız 2 dakika, 3 dakika sonra bir anda tekrar kapı çaldı. Dediniz Allah Allah, bu işte bir iş var. Tekrar gittiniz, ilgilendiniz, gerekeni yaptınız, döndünüz. Ve tekrar kapı çaldı 5 dakika sonra. Bir saat boyunca onlarca kez, yüzlerce kez kapınızın çaldığını düşünebiliyor musunuz? Kapınızın zilinin bir saat içerisinde yüzlerce kez, onlarca kez çalabileceği aklınıza geliyor mu? Bu aklınıza pek gelmez. Genelde de bu gerçekleşmez. Ama burada gelmek istediğim kısım şu. Telefonunuza saatte belki onlarca, yüzlerce bildirim geliyor arkadaşlar. İşte kapı ziliyle telefonunuzdaki bildirimleri, o notifications denilen bildirimlere aslında bir gönderme yapmak istiyorum. Aslında her bildirimin gelişinin kapınızın zilinin her bir çalışı olarak düşünebilirsiniz. Ve telefonunuzu yanınıza koydunuz, işinize bakıyorsunuz, gerekeni yapıyorsunuz. Bir anda bildirim geldi. O 10 dakika, 15 dakika bir anda bölündü arkadaşlar, değil mi? Ve girdiniz, oraya baktınız, Ve sonrasında tekrar döndünüz. Belki birkaç saniye ayırdınız. Belki birkaç dakika. Tekrar işe döndünüz. Ve sonrasında tekrar bir bildirim geldi 5 dakika sonra. Ve bu sefer sevdiğiniz, atıyorum, bir YouTuber'dan, <laughs> benden bir bildirim geldi. Hemen ne video yüklenmiş diye girip baktınız. Belki dakikalarınız videoda geçti. Tamam geçsin geçmesin demiyorum. Güzel videolar hazırladığımı düşünüyorum. Ama çalışırken bildirimi görmenize ihtiyacınız var mı? Aslında arkadaşlar topyekün bildirimi görmenize ihtiyacınız var mı? Sizden bunu düşünmenizi istiyorum. Şimdi dersin ki Emre tamam anladım, kapı zili bildirimler demek, aslında kapının çalışı gibi bildirimlerin gelişinin dikkatimizi dağıttığından bahsediyorsun. Peki odak konusu. Şimdi oraya güzel bir şekilde geleyim. Şimdi seninle beraber hem dikkat hem odağa bakalım istiyorum. Aslında odağın temellerine gelirsek aslında biz ne diyoruz? Aslında dikkatimizi biz bir işe sürekli olarak verirsek, bölünmeden, dağıtmadan dikkatimizi bir işe sürekli olarak verirsek aslında o işe odaklanmış oluruz değil mi? Yani aslında dikkatimizi bir işe sürekli olarak vermemiz aslında o işe odaklandığımız anlamına gelir. Yani aslında odak konusunda temelde dikkati konuşmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar odak konusunda, dikkat konusunda belki saatlerce konuşabilirim. Gerçekten dikkat çok önemli, çok kritik bir kavramdır. Hayatınızı, dikkatinizi nereye akıtırsanız hayatınız oraya akabilir, oraya akar da diyebilirim size. Gerçekten de dikkatini nereye akıtırsan hayatın oraya akar arkadaşım. Senden ricam şu, dikkatin bu kadar temel olduğunu fark etmeni istiyorum. Mesela hayatın ya da hayallerinde hep iyi konuları, iyi düşünceleri, yapacaklarını, isteklerin, arzularını, dikkatini bu konulara yönlendirirsen hayatın oraya doğru akmaya başlar ve o insana geçiş yapabilirsin. Geçiş yaparsın. Ama eğer dikkatini o konulardan değil de hep kötü, hep olumsuz, hep sıkıntılı konularda tutarsan bu sefer olumsuz bir hayata geçiş yapabilirsin. Olumsuz bir insana geçiş yapabilirsin. Geçiş yaparsın hatta. En doğrusunu Allah bilir ama dikkatin o kadar kritik ki dikkatini nereye akıtırsan hayatın oraya akabilir. Şimdi konumuza dönelim. Sen bu kadar kritik bir şeyi, dikkatini sana kısa dönemde fayda ama uzun dönemde zarar getirecek şeylere vermek istemezsin değil mi? Örnek veriyorum, internette gezmek, sosyal medyada gezmek, bu konulara vermek istemezsin. Dikkatini önemli konulara vermek istersin ki güzel işler yapabilirsin. Ama eğer ki sosyal medya uygulamalarından ya da herhangi bir uygulamadan, oyun uygulaması olur bu, farklı bir uygulama olur. Eğer işe geliyorsa, bildirim geliyorsa ve ana ekranında veya üstte sen buna erişebiliyorsan direkt olarak, o zaman dikkatin senden alınır arkadaşlar. Eğer dikkatin senden alınırsa, sürekli olarak alınırsa odaklanamayabilirsin, odaklanamazsın. Ben 10 dakika mesela bu videoyu kaydederken bir anda bildirim gelse Tekrar video bir bildirim gelse ben sürekli durup başlamak, durup başlamak, durup başlamak durumunda kalabilirim. Ve sen de aynısını yaşayabilirsin. Yaşıyorsundur da. O yüzden senden ricam şu, nasıl da şu. Sana kapı zilini söküp atmanı, çıkarmanı istiyorum. Nasıl Emre hani eve kapıyı çalacaklar, sen de çalmasınlar veya kapıyı çalsınlar. Zile kimse basmasın. Senden ricam bu, senden isteğim bu. Peki bunu nasıl yaparsın, bu metaforumuzu nasıl hayatına uygularsın? Senden çok kritik, çok önemli uygulamalar hariç, mesela WhatsApp'mış, telefonmuş, arama gibi. O konular hariç diğer uygulamaların, özellikle sosyal medya uygulamalarının, ki ben hani silmeni de isterim telefondan ama sosyal medya özellikle uygulamalarının bildirimlerini kapatmanı istiyorum. Buraya dikkatini çekerim. Sen YouTube'a girdiğin zaman abonelikler kısmında takip ettiğin kanallardan gelen bildirimleri görebilirsin zaten. Benim senden ricam ana ekranına gelen bildirimleri görmemen veya telefondayken üstten gelen bildirimleri aslında görmemen. Bildirim ne kadar az olursa dikkatin o kadar az başka yerlere gider. Ve dikkatin o kadar az başka yerlere giderse dikkatini istediğin konularda o kadar toparlayabilirsin ve dikkatini istediğin konularda ne kadar fazla toparlayabilirsen o kadar fazla odaklanmış olursun. Temel mesele burada bu. Ama bana diyebilirsin ki Emre hani ben nasıl bildirim gelmeden haberdar olacağım bir şeyler. Olabilirsin. Örnek veriyorum, benim videolarımı seviyorsan, ki inşallah öyledir. Boş bir vaktinde YouTube'a girip Emre The Wanderer yazıp veya abonelikler kısmına girip kimlerden yeni videolar yüklemiş, yeni içerikler paylaşmış, bunu görebilirsin zaten. Bizim birçok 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 bildirime ihtiyacımız var mı? Bence yok. Ama bildirim aslında kapının, bir de şöyle şunu da düşünmeyi isterim. Mesela kapının zili çaldı. Ne olacak? Sen kapıya gideceksin. Bu sefer kapıdaki insanla veya durumla ilgilenmek durumunda kalacaksın. Bu sefer ne olacak? Hani bildirim geldi ama bu sefer bildirimin seni götürmek istediği yerde de vaktini harcayabilirsin. Harcıyorsundur da yüksek ihtimal. Sen böyle bir durumda dikkat isteyen işlere, ki bu uzun dönemde, çoğu zaman uzun dönemde fayda verecek işlerdir. Bir proje, bir iş, bir iş kurmak, bir şeyi ilerletmek gibi veya sevdiğin insanlarla ilgilenmek dahi arkadaşlar buna giriyor. Siz karşıdaki mesela ilişkinizde veya ailenizde karşıdaki insana dikkatinizi vermelisiniz ki ona odaklanın. Ona odaklanabilirsiniz ki onunla ilgilenin. Yani bir insana dikkatinizi ve odağınızı vermeden onunla ilgilenemezsiniz bile. Böyle nasıl uzun dönem, nasıl keyifli, nasıl kaliteli ilişkiler kurabileceksiniz odaklanmadan? Zaten fark edin, kimse kimseye doğru düzgün dinlemiyor bile. Kimse kimseye doğru düzgün ilgilenmiyor bile. Neden? Odaklanamıyorlar. Neden? Dikkatleri alınıyor. Bu konuda da dikkatlerin alınmasının sebebinin bildirimler olduğunu sana söylüyorum. Bir dene. Bir dene isterim. Bir bildirimleri bir kapat. Bir hafta bir dene. İlk başlarda sıkıntı çekersin ama sonrasında rahatladığını göreceksin. Dikkatini istediğin konulara istediğin şekilde verebildiğini göreceksin inşallah. Şimdi nedenine bakalım. Güçlü bir neden birçok problemi çözer. Aslında birçok konuda konuştuk arkadaşlar. Ama şunu istiyorum. Gerçekten hayatın dikkatini nereye akıtırsan oraya doğru akar. Ve gerçekten dikkatini koruman lazım ki istediğin konulara, sevdiğin insana, Sevdiğin insanlara, işine, projene, yeni işlere, kitaplara, uzun dönemde sana fayda getirecek konulara odaklayabil. Odağını tutabilirsen ki bu da dikkatini tutmakla olur. O zaman hayatını bilinçli olarak eline almış, direksiyonun başına geçmiş hayatını idare ediyor olabilirsin. Yoksa oradan oraya sürüklenirsin, o bildirim gelir, oraya girersin, o bildirim gelir, oraya girersin, oradan bildirim olarak oraya girersin, oradan bildirim gelir, oraya girersin ve bakarsın 5 saat geçmiş ve yarım saatlik 15 dakikalık iş yapmışsın. O yüzden çok dikkat et isterim ve bu konularda da tekrardan bir yardıma ihtiyacın varsa, yüksek ihtimal vardır. Açıklamada Calendly bağlantısından benimle bir görüşme, bir yer ayır. Aynı zamanda da Wanderers'a katılmayı unutma. Görüşürüz.